Şu an, şu, şu. Şu, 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 gel, baba gel. Ha. Kedilerim tatlı yerken tatlı yiyorlar. Evet kuzularım. Kuzum, gel babam. Şıp şıp, şıp şıp. Şıp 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 şıp. Şıp şıp şıp. Şıp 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 şıp. Şana, şana. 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 Evet, bir aslan, iki aslan, üç aslan. Bir baba. Evet baba. Baba poşete gidiyor, yiyor. Şıp şıp şıp. Şıp şıp. Analarım, babalarım, aslanlarım, yavrularım. Bak tatlı yiyorlar. Poşetin içine bak, poşet geliyor, tatlı yiyor pezevenk. Ye babam ye. Ye anam ye. Ye babam ye. Tatlı ye. Ye babalarım. Tatlı ye, tatlı tatlı tatlı. Tatlı yiyorlar tatlı. Ha baba babam. Ha baba babam. Hay hay ha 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 anam. Hay hay. Oh, hi hay hay ha ha babam. Hay babam. Bu benim en şadık dostum. Şadık dostum. Ne yapıyorsun oğlum amına koyayım. Amına koyayım ne yapıyorsun? Pezevenk. Pezevenk çakal oğlu çakal. Çakal oğlu çakal. Lan kız çakal sen de mi kaç?